Arkadaşlar Kalecik'in standındayız. Kalecik biliyorsunuz üzümüyle çok meşhur ama şu festivaline bir türlü gidemedik. Fırsatımız olmadı. Çalıştığımız için Ankara'nın güzel ilçelerinden birisi. Şimdi ama ablamız bize Kalecik'te üretilen harika lezzetler lezzetleri anlatacak bize. Buyurun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle standımıza. Ee, böyle buradan başlayalım. Bizim tuzsuz dediğimiz ekmekle çörek arası aslında tereyağlı, cevizli yaptığımız bir hamur işi. Taş fırınlarda pişer.
Hı hı.
Çok güzeldir. Buradan gelelim. Kasnak böreğimiz.
Bu çok güzel yapıyorsunuz ya.
Bu çok güzel.
Bu kasnak böyle şahane gerçekten görüntüsü.
Bu çok güzel. Evet, bu ikisi de kasnak böreği. Biri ters çevrilmiş hali, öbürü düz, evet, düz görüntüsü.
Streçlemişler güzelce. Bura çok meşhur sizin zaten bu.
Bu da çok böyle nevi şahsına münhasır bir börektir. Çok özel bir börektir.
İçerisinde ne var ablam bunun?
Bunun içerisinde harç olarak kıyma var. Kıyma ve maydanozdan oluşmuş bir harç var. yirmi kat altında, yirmi kat üstünde bir börek. Böyle özel e, tepsisi vardır. Onda pişer.
Kek kalıbı gibi.
Tabii kek kalıbı gibi öyle pişer.
Allah Allah.
Dilim dilim şu şekilde.
Ben zaten hoşuma gitti. Görselliği çok güzel.
Çok görseli çok güzel.
Adamın aklını başına alıyor.
Harika bir börek.
<laughs>
Yani böyle e, şeydir de, kültürel değeri olan da bir börektir.
Hı hı.
Böyle düğünlerde birbirine öndüç götürür aileler. Mesela nasıl biz altını götürüyoruz, altın takıyoruz. Bu da öyledir. Siz mesela düğününde götürmüşseniz te, onun düğününde de bekler sizden. Tabii tabii öndüç yapılır.
Aa, bu öyle bir şey yani.
Tabii tabii öndüç yapılır. Öndüç denir ona da.
İlginç.
Öyle de bir kültürel ta- bir şey de var, hikayesi de var.
Evet hemen. Bu nedir?
Bu höşmerim.
Höşmerim. Her yerde bir höşmerim var.
Evet, höşmerim, evet.
Sizinki de böyle. Bu da helvamız.
Helvamız, un helvası, pekmezli.
Meşhur. Un helvası ve baklavalar var.
Bunlar ev baklavası, yaprak sarmamız, üzümümüz var biliyorsunuz bizim Kalecik karası.
Üzüm evet.
Kalecik karasının yaprağı.
Ekşili. Güzel.
Yaprağından yapılmış üzüm yaprak sarması bu.
Bunlar nedir? Çorbalar. Çemen çorba.
Bunlar çemen çorbamız. Bizim Kalecik'e hastır çemen çorbası da. Bu da bamya çorbamız. Ekmeğimiz, zaten çöreğimiz.
Ekmeği biliyorum arkadaşlar. Şimdi Kalecik Tanzim satış noktası olarak Ankara'daki tane yerde var. Bir tanesi Pursaklar girişinde Han Çorbanın üst tarafında kargocuların olduğu yerde ben alıyorum sıkça ürünleri yakaladıkça geç, geçerken.
Evet.
Ee, aynı zamanda Kalecik'in şeyin, e, ceza yurtlarının falan da var.
Coğrafi işaretlidir hem de.
Sütü, peyniri, yoğurtu onu da oradan alabiliyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Satıyorlar. Orada özellikle iki ürün alıyordum. Bu cevizli çörekti. Bir tanesi de normal ekmek değil mi sizin böyle normal?
Evet, evet.
Güzel ekmek. İki tane ikisinden de mutlaka alıyorum fix.
Dediğim gibi bunların ikisi coğrafi işaretlidir.
Şu an ne kadar bu mesela satılıyor en son?
altmış yetmiş T L bandında.
Gayet güzel. Kocaman arkadaşlar. Ne veriyorlar şimdi altmış yetmiş liraya?
Aynen, yani bir aileyi rahatlıkla doyurur.
Bir döner para. İki tane döner, iki tane alıyorsun, bir döner parası veriyorsun.
Aynen öyle. Çok da şeydir yani, bereketli, doyurucu bir
Güzel yani, bedava.
Ekmek de bu şekilde.
Şeydir, emektir.
Bir tane almak istiyorsanız bir yer daha var. O da Kızılay'da, videosunu çektik. Kızılay'da Kalecik Tanzim Satış Noktası isacotur yazarsanız videoda orada anlatıyoruz. Hepsi var. Sirkelere kadar her şeyi satıyorlar abilerimiz orada. Herkesi bekliyoruz.
Aynen, herkesi bekleriz.
Biz teşekkür ederiz. Abimiz de bizi takip ediyormuş.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Evet evet takipteyiz.